Dünyanın çeşitli ülkelerinde yaşayan insanlarımızla bir araya gelişimizde sık sık vurguladığım bir husus var. Biz asimilasyona ne kadar karşıysak entegrasyonu da o derece kuvvetli bir şekilde destekliyoruz. Bizim uyum ve entegrasyon anlayışımız vatandaşlarımızın kendi kültürlerine, kendi değerlerine sahip çıkarak içinde yaşadıkları toplumların hayatına aktif olarak katılmaları, bütünleşmeleridir. Bu doğrultuda atılan her adımı destekliyoruz. Türkiye ortak paydasında buluşan tüm vatandaşlarımızın siyasi ve diğer görüş ayrılıklarını bir tarafa koyarak milli meselelerde dayanışma içinde hareket etmesini bekliyoruz. Biz birlikte hareket ettiğimiz sürece hem Türk-Amerikan toplumunun hem de ülkelerimizin çok daha başarılı sonuçlara imza atacağına inanıyorum. Gerek Amerika'daki temsilciliklerimiz, gerek Türkiye'deki kurum ve kuruluşlarımız sizlerin yanındadır ve yanında olmayı da sürdürecektir.